Fatma?
Of. Yol üstüne de yuva yapmış karınca gülüm karınca. Rengim sararıyor da yâri görünce, yâri görünce.
Bayram.
Yok tabii, gitmiş.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Konağa dönmüş.
Konağa mı dönmüş?
Aşağıdaki görevli söyledi. Gideli bir yarım saat falan olmuş.
Niye gitmiş peki? Fatma beklerdi beni, neden beklememiş?
Belki de konağa dönmesi gerekmiştir. Ne bileyim Bayram, belki de kardeşi için dönmüştür.
Yok tabii, o Zahide'yi duydu. O yüzden beklemedi beni.